Merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Yeni bir oyunla sizlerle birlikteyim. Bir oyun buldum. Sen Kovuldun isimli, You Are Fired isimli bir oyun. Şuraya giriş yapıyoruz. Başlangıcı böyle. E, ücretsiz indirebiliyorsunuz arkadaşlar bu oyunu. Ben açıklama kısmından linki sizlerle paylaşacağım. <laughs> Binadan aşağı atıyor. You are fired diyor arkadaşlar. E, sen kovuldun diyor. Kovuldun diyor ya da sen kovuldun dille. Böyle basit küçük bir harita arkadaşlar. Böyle arabaların üstünden zıplayabiliyoruz. Arabalara takla attırabiliyoruz. Hatta bakın bir şey buldum böyle. Baba takla attı, gördünüz mü? Dur dur bir daha deneyeceğim. Şöyle şurada durunca arkadan gelen çarpıyor bana. Bana bir şey olmuyor tabii ki. <laughs> Bu sefer olmaz. Neyse. Şimdi bu binada arkadaşlar biz çalışıyorduk tabii. Uzun zamandır bu binada çalışıyorduk. Ana görevimiz altmış saniye içerisinde kırabildiğimiz kadar her şeyi kıracağız. Zarar verebildiğimiz kadar her şeye zarar vereceğiz, tamam mı? Oyunun amacı bu. Çünkü çok, yani buradan kovulduk, çok sinirliyiz. Sinirimizi bir şeyden çıkarmamız lazım, doğru mu? Böyle yumruk atabiliyorsunuz. Binanın içinde silahlar şey bulabiliyorsunuz. Belli bir süre sonra polisler geliyor. O polislerden kurtulmanız gerekebiliyor ya da onları e, indirmeniz gerekiyor. Şimdi R'ye basınca oyun restart olacak ve sol üstteki zaman resetlenecek ve ben başlayacağım arkadaşlar. R'ye bastım. Şimdi yardırayım. Evet. Evet. Onları pişman et. Pişman et onları. Pişman et. Pişman et. Her şeyi böyle kırıyorsunuz. Pow pow böyle karikatürize olmuş şey var arkadaşlar. <laughs> Bunları da indiriyoruz. Evet. Tuvalet. Her şeyi kır. Her şeyi kır. Evet. Burayı da kır. Suyu da kır. Kurulayıcıyı da kır. Milleti indir. Evet. Burayı da kır. Kır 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 kır. Po po po. <laughs> Çok güzel geldi. Karikatürize o efektleri, grafikleri kullanmışlar. Çok güzel olmuş. Çat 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 çat. Kırıyoruz. Allah, birisi silah ateş etti. Polis geldi. Polis geldi arkadaşlar. Oo, oo, oo. Allah. Polis, polisi indirdim arkadaşlar. Hatta silahını da aldım. Hop hop hop. Öldürecekler. Öldürecek. Ulan çok kötü oldu ya bu. <laughs> Bu çok kötü denk geldi. Bir daha oynayalım, dur. Bu iyi olmadı çünkü bu çok iyi geçmedi. Şimdi kullandığım taktiklerden birisi şu arkadaşlar. Şuradan bir yerden üst kata çıkıyorduk. Nereden? Evet, şuradan biniyorduk. Üst kat arkadaşlar çok daha iyi. Buradan dörde işaretle E'ye bas. Tam dördüncü kata çıkıyoruz. Orada daha kalabalık, daha çok eşya var. O yüzden mesela bakın baya baya bir eşya var burada. Ne kadar çok eşya olursa önünüzde o kadar çok şey kırabiliyorsunuz ya. Evet, silah da bulduk. Güzel. Silah yalnız. Ya silaha gerek yok ya. Silah, çünkü eşyaları kırarken yumruk atmak daha mantıklı. Bakın Kalaşnikov.
Kalaşnikov buldum arkadaşlar. Bang bang bang. Lan lan lan. Yürü git, yürü git, yürü git, yürü git. Ben bu silah istemiyorum. Lan nereden geldin sen? Nereden geldin? Aa, orada spawn oluyor. Aa, orada spawn oluyor. Direkt orada spawn oluyormuş. Yeni fark ettim arkadaşlar. Demek ki bazı odalarda direkt spawn oluyor. Hmm, olabilir. Alt katta kırmaya dökmeye devam edelim. Şurada kır abi. Kır kır kır. Lan kır. Dur dur. Şöyle biraz başarılı olsam bana bonus vakit veriyor arkadaşlar. altmış saniyeden de fazla vakit verebiliyor. Eğer çok iyi puan yaparsanız bonus zaman diyor. Bonus zamanı veriyor. Ondan sonra daha çok şeyi kırabiliyorsunuz. Böyle kırabiliyorsun. Aha vallahi güzel bir şey buldum. Hop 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 hop. Birisi bana mı vurdu? Sen bana mı vurdun? Orada. Sen aklınca bana mı vurdun? Sen kimsin? Sen nesin? Siz ne oldunuz böyle? Şimdi şöyle kıralım bunu. Bizim sopa da kırılmak üzere arkadaşlar. Bu sopayı atayım. Kalaşnikov'u alayım. Tamamdır. O indir indir indir. Bang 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 bang. Evet. Mermileri görüyor musunuz nasıl gidiyor? <laughs> Dur bunu da atalım. Buna da ihtiyaç. Yürü git. Tamamdır. Hop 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 hop. Vur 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 vur. Bonus zaman verdi. Bonus zaman verdi arkadaşlar. Ölme Sinan. Ölme. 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 Çık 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 çık. Üçüncü kat. Ah, neredeyse ölüyordum. Neredeyse ölüyordum arkadaşlar. İnşallah burada çok polis yoktur. Hadi açıl. Güzel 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 güzel. Burayı kır. Oo, burası çok güzelmiş. Üçüncü kat aklımızda olsun. Eğer bir de oynarsak üçüncü kat arkadaşlar. Üçüncü katta bayağı bir kıracak malzeme varmış. Oo, polis. Öleceğim. Ölme Sinan. Ölme Sinan. Ölme. Evet. İyi dayandım. İndir bunu da. İndir. Polis. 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 Oha. Army. Şey geldi arkadaşlar. Askerler geldi. Yuh. Yuh, askerler geldi. Dur play diyelim. Bu sefer bonus vakti aldık. Bir el daha oynayalım bakalım. Belki bunda daha iyi oynarız. Direkt üçüncü kata çıkacağım bu sefer. Sanki üçüncü kat çok daha kalabalık, iyi gibi geldi bana. Şuradan basalım asansöre. Asansöre bas bas bas. Asansörü aç. Tamamdır. üç. üçü işaretle. Tamam. üçe bastım arkadaşlar. üçe çıkıyoruz. iki B ve üç. Tamam hadi. Hadi kapıyı aç. Yürü git. Soda alacaktın değil mi? Alamazsın. Çay da alamazsın. Kahve de alamazsın. Hiçbir şeye izin yok. Aa, buradan zaten çıkabiliyormuşuz. Merdiven var. Şunların hepsini indirim arkadaşlar. Bunları birisi gel- geldi bana yumruk attı. Pislik. Pislik. O ne lan? <laughs> Ha, bu çok güzel. Bak. E ama bunun da çok kıramıyorum ki ya. İyi olmuyor. Zımba, zımba makinasıydı arkadaşlar. Sen kimsin? Sen nesin ya? Sen kovdun değil mi? Patronun odası nerede? Patronun odasını <laughs> bulalım. Oh, şuna bak yalnız. Düşünsenize gerçekten böyle birisi gelmiş. Her tarafı kırmış olsun. Vay. Ne kadarlık? otuz üç bin dolarlık zarar verdik arkadaşlar. Üstte ne kadar zarar verdiğimiz de yazıyor. Polisler geliyor ve bonus, bonus. Oo, of, ordu geldi, ordu geldi, ordu geldi. Kır burayı da, kır kır kır.
Kır kır kır. Hop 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 hop. Burada duracağım. Burada dur. Taktik taktik. Gel buraya. Gel. Hani gelemiyor mu? Gel. Ya oradan ateş etme. Gelin içeri işte. Tamam. Hop hop hop. Of, içeri birisi bomba attı. Gördünüz mü? El bombası <laughs> attı içeri. <laughs> Diğer katlara bakalım. Bu sefer savaşmadan beşinci kata falan bakmak istiyorum. Hani haritayı keşfedelim. Bayağı bir oynadık. İyi puan yaptık herhalde. otuz beş bin dolar mı yaptık en fazla? Siz yazarsınız. Çok dikkat etmedim yukarı. Kaydı da adam gibi göstermiyor zaten. Oyun yani o ücretsiz bir oyun. Öyle demo olsun diye yapmış arkadaş. Öyle canı yapmak istemiş herhalde. O yüzden hani aşırı gelişmemiş. Dur altıncı kata bakalım. altıya da çıkmadım. Şöyle bir altıya bakalım. altıda ne varmış? Belki çok taktiksel bir şeyler vardır. Gözümüzden kaçıyordur. Oo, patronun odası burası mı? Bu nasıl bilgisayar şeyi ya? Patronun odası burası olabilir. Vay, birisi ateş etti abi bana. Oo, patron muydu o? Kimdi o? Bir saniye, altıya geri çıkıyoruz. Görmedim lan. altıya geri çıkıyoruz. altıncı katta patron var. Şu ana kadar patronu indiremedik. Patronu indirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Patronu indirmezsek olmaz. Şöyle basıyoruz abi. Bakalım patron bize kaç puan verecek? Kaç para verecek? altıncı kat. Tamam, altıya bastık. Çıkıyoruz. Asansör sistemi de güzel olmuş. Yani küçük ve ücretsiz bir oyun ama çok hoş. Kendine has bir tarzı var. Hadi şuradan şöyle gideceğiz abi. Aa arkadaşlar herhalde patronu. Oo. Yürü git lan. Sen kimsin oğlum? Dur şurayı kıralım. Can. Yürü git. Bana mı geliyorsun sen? Bana mı geliyorsun? Arkadaşlar burası sanki daha kalabalık ya. altıncı kat çok iyiymiş. Oo, silahlara gel. Silahlara gel. Arkadaşlar. Oo, elli bin doları geçtim bile. Baksanıza. Evet, onu da vurduk. Güzel. Güzel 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 güzel. Ateş et. Bang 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 bang. Bonus time. Polis geldi. Polisleri indir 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 indir. Kaç yaptım lan? En son elli bin doları gördüm. Ondan sonra mesela burada göstermesi gerekiyor aslında. Belli ki daha <laughs> güncelleme lazım bence buna. Evet. Oyun arkadaşlar bu şekilde. E, açıklama kısmından ben linki paylaşırım. E, indirip hani küçük eğlenceli bir oyun. Ücretsiz oynamak isterseniz indirip oynayabilirsiniz. Bir de ben saldırmadan bana kimse saldırmıyor yanlış anla-, anla-, anlamadıysam. Aynen. Aynen aynen. Ben bir yeri kırmaya başlamadan bana gelip kimse saldırmıyor da. Böyle barışçıl bir biçimde de gezebiliyorum anladığım kadarıyla. Onu da yapabilirsiniz. Böyle ücretsiz bir biçimde oynayabilirsiniz. Kaçı görmedim ben? beşinci katı görmedim.
Beşinci katı da görelim de ondan sonra kapatırız. Dur dur dur. Hadi gel asansör hadi. Tamam. Beşinci katı da görelim. Ondan sonra da kapatalım. Çoğu yeri göstermiş olayım. Birinci, ikinci katı galiba göstermedim size. Olabilir. Ha, orası da böyle bir şeyler. Buradan merdivenden zaten çıkabiliyoruz. Güzelmiş. Buradan böyle aşağı atlayabiliyoruz. Ölüyor muyum? Yeah. Ölüyorum lan. <laughs> Aşağı düşerseniz ölüyorsunuz arkadaşlar. Dikkatli olun o yüzden. Evet, açıklama kısmından ben linki paylaşacağım. Yorumlarda da yazarım arkadaşlar. Ücretsiz biçimde indirip siz de oynayabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz de, yeniyseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki değişik bir oyunda ya da videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.